Evet arkadaşlar, şimdi Akköy Mahallesi üretici pazarındayız. Yani köylü pazarındayız. Şimdi şehir merkezlerinde kurulan pazarlara nazaran burası gerçekten böyle çevredeki köylülerin yaptığı, satış yaptığı yerler. Ben de her hafta buradan alışverişimi yapıyorum. Genelde pazara uğramıyorum çünkü burası insanların organik ürünler sattığı yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kafe var, ballar var.
Meyve özleri.
Bunların tamamı organik. Bu şekilde alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Akköy'den çıkınca hemen sağ tarafta kalıyor. Geldiğinizde de kesinlikle uğramalısınız. Bundan alalım mı şu keçi boynuzu pekmezi?
Ben kara özü istiyorum ama. Evet, özü çok güzel.
Bu üzerindekiler sayılar fiyatları değil mi? Bu üzerindeki sayılar fiyatlar değil mi? Yani mesela çiçek balı var burada. 40 TL. Yok. Çok çok sağ olun. Burada da görüyorsunuz kavunlar, karpuzlar. Orada. Bakın burada ev yapımı ürünler var. Abla kolay gelsin. Bu nedir?
Alalım.
Ne sabunu bu?
Zeytinyağı sabunu ev yapımı.
Zeytinyağı sabunu. Bunları kendiniz mi yapıyorsunuz abla? Bence asıl organik ürünler burada arkadaşlar. Pazarlarda değil.
Ben beceriklidir, her şeyi yapar.
Bunlar köyde yetişen ürünler değil mi abla?
Evet.
Pazarda köylü pazarı diye satıyorlar organik diye. Onlar
Büyük pazarda pek olmaz da burada.
büyük pazarda zaten buradan insanlar gitmez. Bunları da sen yapıyorsun değil mi abla?
Evet.
Gerçekten çok güzelmiş. Turşu lazım mı?
Yok. Salatalık turşularım da var. Yeni yaptım dün. Tezgah koyulmadı.
Acur var mı?
Acı turşum kalmadı. Yaptık da.
Kalmadı.
Bakın arkadaşlar asıl organik bunlar. Burada da yine ürünler var. Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Abim burada yapıyor zaten.
Aynen. Kendimiz hazırlıyoruz zeytinleri.
Ne zaman olacak abi bu zeytin?
Muhtemelen önümüzdeki bahara doğru.
Önümüzdeki baharda.
Tabii.
Vay be.
O süreç içerisinde fermentasyonunu sağlıyor, tatlanıyor. Daha sonra tabii kendimizin toplayıp getiriyoruz.
Kendi bahçende mi abi bunlar?
Zaten arabada da dolu, orada topladık. Siyahları da var.
Vay.
Pikabın arkasında.
Şimdi bakacağım giderken oraya. Abimin tezgahta böyle. Hemen Akköy'den çıkınca sağ tarafta. Uğradığınızda arkadaşlar. İşte domates.
Domates harika. Bir poşet alabilir miyim? Hemen.
Pazar böyle. İnsanlar çok sıcakkanlı. Çok sıcakkanlı. Fıstık. Adın ne senin?
Söyler misin?
Sen de mi? Sen de mi satış yapıyorsun?
Evet, konuşsana.
Ne kadar domatesin fiyatı?
Söyler misin? 7 lira.
7 lira. Maşallah. Abla bunlar mı? Oo.
Efendim, evet, kendi ağacımızda.
Vay be. Demek ki asıl organik ürünler burada yani.
Evet, salçalarımı çek, tarhanalarımı çek.
Tarhana.
Çek. Evet. Acısı tatlısı.
Acı, tatlı tarhana. Salça da yapmışsın abla.
Oo, hem de bir sürü.
Ablam bayağı şey yapmış burada. Turşular, salçalar.
Evet, hepsi ev yapımı.
Asıl organik burası yani. Bu pazarlarda kurulanlar ya da organik diyenler.
Teşekkür ederim. Bu baksana sen. Bak daha tazecik mis gibi kokuyor tarhanaya bak çek. Bak.
Vallahi çok güzel kokuyor abla.
Daha dün yapılık.
Aa, çok güzel. Eline sağlık ablam.
Afiyet, sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederiz çocuk.
Bu şekilde arkadaşlar pazar devam ediyor. Restoran var burada, kafeler var. Karşıda yine oturabileceğiniz yerler var. Buraya geldiğinizde Akköy'den çıkınca hemen sağ tarafta ablamın tarhanalarından kesinlikle alın. Mükemmel bir yer. İnsanlar sıcakkanlı, muhabbet edebiliyorsunuz. Kimsenin suratı asık değil. Burada her şeyi de bulabiliyorsunuz. Kolay gelsin ablacığım.
Hoş geldin.
Ne güzel olmuş bunlar.
Ya.
Bu yeni gelenler özellikle ister bunu. <laughs>
Bak hepiniz geldi.
Abla bunları çok güzel yapmışsın ya.
Evet.
Evde yapıyorsun değil mi abla bunları?
Kendim yapıyorum tabii.
Dalyan Kavşağı'ndan yere gitmeyeceğiniz de sağa döneceğiniz de.
Abla. Tabii Dalyan Kavşağı'ndan zaten şimdi gidiyorlar orada pazarda, cumartesi pazarına gidip işte burada organik ürün bulduk diyorlar. Aslında organik burası. Yani insanlar burada satıyor.
Aynen bak. Bodrum yolu üzerinde bize şey yapmıyorlar. Önceden buradan geçiyorlardı.
Şimdi diğer tarafa bağlanınca tabii buradaki işler durdu biraz.
Aynen öyle.
Sen ne yapıyorsun abla öyle?
Ben bak şimdi biber ayıklıyorum. Toz biber içi bunlar tatlı. Yıkacağım bunları. Yaracağım, kurutup toz biber döveceğim.
Vay.
Aynen öyle. İşte bak ne kadar organik, doğal.
Değil mi? Zahmetli ama lezzetli.
Ha, aynen. Evet. Bak yapılmışı da var şurada. Hiçbir ürünümüzü ziyan etmiyoruz çocuk.
Vay, çok güzel yer. Türk bayrağı da Atatürk resmi de ayrı bir güzellik katmış abla.
Aynen öyle. Onsuz bir hayat yok çocuk.
Ablamın tezgahta hemen tabelanın yan tarafında Atatürkçü ablam.
Biz onun sayesinde varız. Evet. Evet, biz onun sayesinde yaşıyoruz.
Kurban oluruz sana abla. Allah razı olsun. Kolay gelsin ablacığım.
Evet. Sağ ol çocuk.
Ablamın tezgahı da kesinlikle uğrayın arkadaşlar. Bakın böyle devam ediyor. Abla kolay gelsin. Bu şekilde tezgahlar sonuna kadar gidiyor.
Abim burada. İnsanlar burada. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bu nedir abla?
Çekin.
Bu nedir abla?
Dağ keki.
Dağ kekiği.
Evet, bir keki.
Vay be. Ablamın tezgah da çok güzel. Abla doldurmuşsun. Bu nedir abla, şu şeylere koydun?
Yazıyor üzerinde. Lavanta yağı.
Ha, lavanta yağı, okuyamadım. Vay.
Evet.
Kekik yağı, lavanta yağı.
Adaçay yağı.
Bu
İnternette var.
lavanta yağı mıydı? Kekik yağı mıydı? Yanıklara iyi gelen.
İçinde de
Köy ekmeği de var ablamın. Dağ armudu var. Böyle.
Kantaron var.
Kantaron yağı, kantaron yağı, evet.
Kantaron almak gerek.
Bu da kantron, şu da kantron.
Kantaron yağı alalım ya. O yanıklara çok iyi geliyormuş.
Evet, yanıklara. Lekeli.
Kolay gelsin abi. Burada kurular, her şey var arkadaşlar. Geldiğinizde her şeyi bulursunuz burada. Kesinlikle uğrayın buraya. Akköy'den çıktığınızda hemen sağda kalıyor. Şimdi bunun kokusunu bir hissedebilseniz. Abimin tezgah da orada.
Köy ekmeği alalım mı?
Al. Şöyle uzaktan bir daha göstereyim size. İnsanların burada el emeği, göz nurlarını uygun fiyatlara veriyorlar arkadaşlar. Yani Dalyan'dan direkt gitmek yerine sağa dönün Akköy'de. Akköy'de köyün içinden geçerek böyle yerlere uğrayarak, gezerek gelebilirsiniz. İnsanların samimiyetini görüyorsunuz. Çok samimiler. Çok iyiler. Hem çayınızı içersiniz, hem insanlarla muhabbet edersiniz, hem de bizim selamımızı iletirsiniz. Güzel bir gün geçirmiş olursunuz. Didim'den giderken solda kalıyor. Didim'e gelirken de sağda kalıyor arkadaşlar. Akköy yolu üzerinde, yani eski yol üzerinde burayı bulursunuz.
Gel sana ekmeği göstereyim lütfen. Şunun güzelliğine bak.
Abla bunu da mı köyde yapıyor?
Evet.
Evet, ev yapımı. Şurada pişiyor.
Çok güzel olmuş be abla.
Bak sebzeli erişteler de var.
Ben Çorumluyum. Çorum'da böyle ekmek yapmıyor. Bizde yufka ekmek vardı. Ablam da biber yapıyor. Sen de toz biber yapacaksın değil mi abla?
Tarhana, toz biber yapacağım. Tarhana.
Allah maşallah abla, kolay gelsin.
El emeğimiz, domates salçalarımız, kendi elde.
Asıl organik pazar burası arkadaşlar.
Zeytinyağı kendimize.
Her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Sağ tarafa uğradığınızda uğrayın. Kesinlikle alışverişinizi yapın. Tabi bu ürünler bozulmaz. Buradan Ankara'ya kadar, İstanbul'a kadar götürebilirsiniz. Hiçbir şey de olmaz. Hem insanlara faydanız dokunur hem de siz organik ürünler yersiniz. Yani gidip pazarda bu organik diye üzerine yazınca organik olmuyor arkadaşlar. Organik burası. Bakın herkes köyde yaşıyor. Köyden getirdiği ürünleri satıyor burada. Ablam hazır orada pul biberini yapıyor. Tarhanasını yapıyor.
Bunlar kendi ağacımızdan. Kendi
Belli zaten abla, şeker şeker gibi duruyor böyle şey gibi. Bayram şekeri gibi.
Hemen bir tane bakalım. Getir.
Öyle
Açalım bir bakalım.
Baksana tertemiz içi.
%100 doğal.
Tertemiz içi. Abi nasılsın? Videoyu kestik arkadaşlar. Tanıdığa denk geldik. Hazır ayaküstü de iş muhabbeti yaptık. Yalnız biz iki kişiyiz. Bunları nasıl yiyeceğiz? Burada da dağ kekikleri var. Görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel ürünler.
Buranın yerli.
Yerli armutmuş burası da arkadaşlar. Buranın yerli armudu. Velhasıl kelam. Yani artık videoyu bitirmek istiyorum. Yolu görüyorsunuz. Yolun yanında gözleme var, çayınız var, çorbanız var, peynirinizi alın. Hemen orada bir gözleme yaptırın kendinize. Oturun burada yemeğinizi yiyin arkadaşlar. Olay budur. Yani gidip marketleri kazandırmayın. Zaten kazanıyorlar. Burada insanlarımız kazansın ki siz yıllar sonra geldiğinizde burada yine aynı insanları görebilin. Yoksa bu insanlar bu işleri kapatıp başka işlere yöneldiğinde buralar ıssız kalıyor arkadaşlar. Issız kalıyor. Bu yüzden elinizden geldiği kadar bu yoldan gelmeye çalışın. Bakın abim az önce söylemişti, zeytinler burada var. Siyah zeytin bunlar da. Altın. Gerçekten altın gibi. Bunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Mükemmel zeytinler. Buralara görüyorsunuz zaten insanlar, bilen insanlar geliyor. Ben her hafta pazar günü gelir buradan alışverişimi yapar giderim. Kesinlikle sizin de gelmeniz gerek. Akköy Mahallesi üretici pazar yerindeydik. Güzel bir video oldu. Gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi de Milet'teyiz arkadaşlar. Antik kentteyiz. Burası bir tiyatro. Kaç bin kişilikti?
15.000 kişilik.
15.000 kişilik bir tiyatro. Milet Antik Kenti. Şimdi deniz buraya kadar geliyormuş zaten. Bu yüzden yüksekte falan yapmışlar. Yani sahil kıyısındaymış burası zamanında. Milattan önce 2000 ya da 3500 diyorlar. Kralın koltuğuna gidiyoruz. Kral bu koltukta oturuyormuş arkadaşlar. Çok ilginç. İnsanlar buraya turlarla geliyor. Turlarla geliyor. Siz de Didim'e geldiğinizde kesinlikle gelmelisiniz. Giriş 25 TL ücreti var. Burada da yıkılmadan önceki planları 3 boyutlu görselleri de internet sitelerinde mevcut. Bakar mısınız? Bu şekildeymiş.
Protokol koltuğu aşağıdaymış o zaman. Kral buradaymış. Kralın koltuğuna oturmak gerekiyor. Bir bakayım. Bayağı da konforluymuş. Her yeri buradan görebiliyor. Kral da kralmış. Karşıda kafeler var şurada. Orada yine kafeler var. Şimdi onlara da uğrayacağız. İçeriği gezdireceğim size. İçeride çok ilginç şeyler var arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel yapmışlar ki. Yani şimdi iki tane daireyi yapamayan müteahhitleri görünce, tabii herkes üstüne alınmasın. Bu insanlar yıllar önce, yıllar önce buraları nasıl yapmışlar diye insan düşünüyor tabii ki. Mükemmel bir görüntüsü var. Hatta şuradan girelim. Çok güzel böyle kesme taşlar. Mesela burada şekiller var. Sayı vermişler buraya galiba. Bu şekilde devam ediyor. Bu tarafa gidelim. Didim'in çevresini tanıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada da böyle. Tabii yıkılmış. Bakımsızlıktan. Kimse bakmamış. Çok ilginç yerler, güzel yerler. İnsanlar buralarda zamanında yaşamış. Yani bu taşları o zamanın teknolojisiyle buraya kadar çıkartabilmek çok büyük bir meziyet. Aşağıda daha da güzel şeyler var. Şimdi aşağı doğru biraz inelim. Orayı da göstermek istiyorum. Ne tarafa? Orada da yer varmış galiba. Böyle kapatmışlar bazı yerlerde. Toprak dolmuş. Taşlar gelmiş.
Burada da koltuk var.
Orası bekleme koltuğu galiba.
Sanırım.
Evet, burada da böyle çıkış yeri var. Aa, buradan aşağıdan geliyorlar. Burada da böyle bekleme koltukları var.
Yazılar mı?
Çok güzel ya. Bak şu taş çok iyiymiş. Şu taşları bazı müteahhitler görmesin. Vallahi temele koyarlar. Vay be. Bunu nasıl kestiniz? Nasıl yaptınız?
Ne kadar düzgün kesilmiş.
Her yerde de kertenkele var bu arada. Bakar mısınız şu inişe arkadaşlar? Mükemmel bir yer. Biraz zoom bir video olacak. Vlog halinde gelecek ama merdivenleri. Of, harika ya. Gerçekten harika. Kral mı buradan iniyordu acaba? Kesinlikle kral yoludur bu.
Ne kadar soğuk.
Serin, çok serin içerisi.
Oo, burası bayağı bir korkunç. Bu tarafta yer yok zaten. Gidilmiyor. Kapatmışlar orayı. Burada böyle bir alanlar var. Burada odalar var. Bak böyle odalar var. Bunlar acaba tiyatroda kralı eleştirenler mi? Hemen içeriye atıyorlar falan, böyle bir şeyler mi yapıyorlar galiba? Ha, buradan da dışarıya çıkıyorsun. Bayağı güzel. Çok güzel hatta. Şimdi şuradan bir iki yer var ilginç dediğim. Orayı göstereceğim size. Yüksekliğe bakar mısınız? Harika bir şey. Harika bir şey. İnsanlar buralarda. Buradan da yine çıkış var. Biz buradan çıkalım. Merdivenlerin boyutları bile birebir hepsiyle uyumlu. Bazı arkadaşlara duyurulur buradan. Şimdi burada da burası da kralın akrabalarının yeriymiş. Böyle koltuklar burada da var. Tabii bu koltuğa da oturuyorum, bir bakayım. Bu çok rahat değil. Çok rahat değil. Demek ki kral kendini seviyormuş. Burası locaymış arkadaşlar. Karşıda da birkaç yer var ama harika yerler. Gerçekten harika yerler. Bence kesinlikle Didim'e geldiğinizde burayı gelip görün. Kesinlikle gezin böyle yerleri. Sadece denize girip çıkmayın. Çünkü buralar mükemmel yerler arkadaşlar. Şu başa kadar gideceğim, orada Milet Antik Kenti'nin çekimini bitireceğim. İleride kafeler falan var. Zaman olursa oraya da uğrayacağım. Taşlar, kayalar çok ağır bir de. İnsanlar bunları nasıl çıkarttı, nasıl koydu? Burası da çıkış. Buradan da yine çıkabiliyorsunuz. Aşağıdan da çıkabiliyorsunuz. Aşağıdaki taşların desenlerine bakın arkadaşlar. Üstündeki desenlere, yön. Hatta aşağı inelim mi? Aşağı inelim, orayı da göstereyim. Öyle bitireyim videoyu. Çünkü orada çok farklı desenler var.
Koltuk başlarında figürler var her sırada.
Koltuk başlarına.
Evet.
Yani sıralamaya göre koltuk başlarına da figürler koymuşlar arkadaşlar. Yani kralın kardeşi öldürmediyse tabi. Sen aslan figürü, kralın yengesi, sen leylek figürü falan herhalde. Öyle bir şeyler yapmışlar. Burada da yerler var ya böyle. Burada yazı var. Tabi insanların zamanında eğlendiği, gezdiği, tozduğu yerlerde biz şu an çekim yapıyoruz. Çok ilginç. Tabi bunun kıymetini bilmek gerekiyor. Şuradan geçersem herhalde çökmez burası. Dediğim gibi arkadaşlar giriş 25 TL. Bakar mısınız şu taşların güzelliğine? Adam taşı konuşturmuş. Figürlere bakın. Verdiği. Yani o zamanlar böyle 3 boyutlu çizimler falan yok. Ama insanlar o kadar düz çizgilerle taşları şekillendirmiş ki şimdinin heykeltıraşları dahi zor yetişir arkadaşlar. Bakın. Şuraya bakın. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Evet. Antik kenti de gezdik. Mükemmel bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Şimdi de Mavişehir'deyiz. Mavişehir. Burası Mavişehir'e girdiğinizde ilk göreceğiniz yer. Hemen yan tarafta balıkçılar var. Ramazan Usta harikadır balıkta. Kesinlikle uğrayın buraya arkadaşlar. Burada park yeri var. Oralara da bakabilirsiniz. Burası da Mavişehir'in girişi arkadaşlar. Girdiğimizde böyle dükkanlar var. Genelde bunlar yazın çok kalabalık oluyor burası. Aşırı kalabalık oluyor hatta. Ama şimdi sakin. Park var. Şurada aşk gemisi var. Daha önce çekmiştik. Aşk gemisi diye adlandırılıyor tabii. Öyle bir gemi falan yok ama. Mavişehir de burası. Güzel bir yer aslında Mavişehir. Kafeler, restoranlar, böyle gelip nefes alabileceğiniz nadir yerlerden bir tanesi. Yer çok güzel. Özellikle yaz akşamlarında burası çok kalabalık oluyor. Ama buranın denizine yine hafiften bir koku oluyor arkadaşlar. Çünkü bu tarafa doğru, kıyıya doğru deniz yosun getiriyor.
Burası da Didim'in güzel yerlerinden bir tanesi. Sürekli Mavişehir, Mavişehir diye duyuyorsunuz. Ama görmüyorsunuz. Bugün bu videoda size 3 tane yer tanıttık. Milet Antik Kenti, Akköy Köylü Pazarı, gerçekten hakiki köylü pazarı ve böyle Mavişehir'de de bitirmek istedik videoyu. Burada sandallar var. Balığa çıkıyorlar, balık tutuyorlar. Taze taze balık getiriyorlar. Oturulacak yerler var. Hemen yan tarafta bir park alanı var. Yine Atatürk'ün resmini görüyorsunuz. Her yerde görmeye alıştık artık. Böyle bir yer arkadaşlar. Şurası da aşk gemisi diye adlandırılıyor. Ama yani gemiyle belki yukarıdan bakınca andırıyor olabilir ama böyle baktığımızda işte gemiyle alakalı bir durumu yok. İleride de şu alanda da denize girilebilecek yer var. Ama şimdi Didim'in o kadar çok koyu varken burada denize girmeyi önerir miyim? Önermem. Genelde insanlar başka koyları tercih ediyor. Buraya kadar da su yükselmiş. Aslında buraya kadar yükselmiyor arkadaşlar. Bu tabii beton olan yer. İnsanlar buradan yürüyebiliyor ama bugün belki gelgitlerden dolayı yükselmiştir. Şurada da yosunları görüyorsunuz zaten. Bu yosunlar zamanla bu tarafa doğru vurmaya başlıyor. Bu yüzden buranın denizi çok tercih edilmiyor ama havası, doğası mükemmel. Burada kafeler var. Küçük bir yer burası. İstediğiniz zaman gelip kafanızı dinleyebileceğiniz nadir yerlerden bir tanesi. Bu videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Güzel yerler izlediniz. Yine devamının gelmesini istiyorsanız ya da gezmek istediğiniz bir yer varsa oraları da söyleyebilirsiniz. Biz de oraları sizin için gezebiliriz. Burada da teyzelerimiz falan bize bakıyor. Onlar da acaba ne yapıyor bunlar diye bakıyordur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sandalın adı da Mavi Tarlaymış.